altı Şubat depremlerinde şehrimizin birçok yeri hasar gördüğü gibi yine tarihi kültür varlıklarımız da çok ciddi hasar aldı. Bunlardan biri de Taş Köprü olarak adlandırdığımız Tarihi Ceyhan Köprümüz. Köprümüzde Ulaştırma Bakanlığımıza bağlı Karayolları Genel Müdürlüğümüz vasıtasıyla restorasyon çalışmalarımıza başladık. Buradaki taş köprümüzle beraber yine Türkoğlu'ndaki tarihi Daylan Köprümüzün de restore çalışmaları başlamış oluyor. Bu iki köprümüzde yapaca-, yapılacak e, restorasyon çalışmalarının toplam maliyeti yüz elli milyon Türk lirası civarı. İki köprümüzün restorasyon çalışmalarını iki bin yirmi beş yılında tamamlamayı hedefliyoruz. Ulu Cami'de biliyorsunuz restorasyon çalışmaları başladı. Oradaki işlemlerin hızlanıp bir an önce vatandaşlarımızın yeniden ibadetine açılmasını istiyoruz. Tarihi Maraş Kalemiz tüm vatandaşlarımız, Kahramanmaraşlı hemşerilerimiz tarafından merak ediliyor. Kültür Bakanlığımızdaki proje artık son halini aldı. Kalemizdeki çalışmaları da bir an önce başlıyoruz. Tarihi Kapalı Çarşımızın projesini tamamladık. Çevre Şehircilik Bakanlığımızla beraber Büyükşehir Belediyesi olarak Kapalı Çarşımızın da restorasyon çalışmalarına başlamış olacağız. Yedi Güzel Adam Edebiyat Müzesi'nde Kültür ve e, Turizm Bakanlığımız ihalesine çıktı. İhale de sonuçlandı. İnşaat çalışmaları başlayacak. Konaklarımızı da beş yıllık e, görev süremiz içerisinde peyderpey hepsini yeniden e, vatandaşlarımızın hizmetine sunmuş olacağız.